Saniye Anne yemeklerine hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Saniye Anne, büyük bir istek oldu. Bir sürü kişi yazdı. Ne yapıyoruz şimdi, menümüz ne?
İstek üzerine kakaolu dondurma. Şimdi malzemeler: 2 litre süt, 4 yemek kaşığı salep, 2 su bardağı şeker, 4 yemek kaşığı kakao. Şimdi sütün içerisine 2 su bardağı şekerimi koydum. Onu şöyle bir karıştırayım. Şimdi salebimi de koydum içerisine. İyice karıştıracağım ikisini bir. Biraz karıştırdım iyice. Şimdi de kakaosunu koyayım. Kakaoyla da iyice karıştıracağım. Benim yaptığım gibi yaparsanız çok kolay, sağlıklı dondurma yersiniz. İstersen krema de koyabilirsiniz. O sizin arzunuz bilir. Vanilya da koyabilirsiniz. Ama ben fazla içerisine çeşit koymayı sevmeyeyim. Doğal olarak yapayım. Şimdi 10 dakika kremayla, krema diyeyim bak. 10 dakika ocakta pişirdim. Şimdi soğumaya bırakayım. Soğuduktan sonra buzluğa koyacağım. Yarım saat arası 7-8 sefer karıştıracağım. Dolaptan çıkardım. Şimdi buzlarını kıracağım, karıştıracağım. Yarım saat arası 6-7 sefer karıştıracağım. Buzlarını kıracağım, gene koyacağım. Dondurmamız oldu. Semsert oldu. Şimdi servis bardağına koyacağım.